Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımın bana yaptığı hediyeyi açacağım. İçinden ilk şeyimi çıkarıyorum. Aa, çok güzel. Arkadaşlar ilk sürprizimiz böyle. Güzel bir anahtarlık. Best Friends Forever anahtarlığı. Şuraya şöyle koyayım bunu. Diğeri neymiş? Bu son herhalde arkadaşlar. Çıkmadı. Aa, daha varmış ha. Tamam. Arkadaşlar böyle sushi kartları verdi bana birkaç tane. Ben arkasını daha çok sevdiğim için arkasını kullanacağım. Hiçbir şey değil bir dakika. Oha, tava squishy. Bir dakika, bu gerçek tava squishy. Arkadaşlar tava squishy bu. Gerçekten. Arkadaşlar en çok sevdiğim bir arkadaşım bana tava squishy almış. İnanılmaz ya. Arkadaşlar arkadaşım hediyesini beğendiyseniz kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.